Kız Hacer, şu kadına baksana. Kız bu aynı bana benzemiyor mu?
Kız Kerime, sen artist mi oldun yoksa?
Kız ben artistim zaten, bilmiyor musun? 20'nin üzerinde filmim var.
Bu karı ne etmiş bile? Dayımın oğluydu, Kenan İmirzalıoğlu'na dönmüş.
Kızı istemeye mi geldin ha?
İstemeye istemeye geldim efendim.
Eve giren şahsın kimliği belli olmuş.
Kimmiş?
Özkan Gülpınar diye biri.
Harun abi, karakoldayım. Özkan konuşmamış.
Ya arkadaş biz nasıl bir tuzağa düştük?
Silahın bende Celal.
Kalsın sende.
Sen Cihan'ın silahını almışsın. Geriye kaldı öbür ikisi.
Cihan bak, bu Harun sana kafayı çok pis takmış. Ayağını sağlam bas, gözünü seveyim.
Dilara bak, bu herif seni arayabilir. Bu herif seni kandırmaya çalışabilir. Ne olursun çok dikkat et.
Cihan'ın bize çektirdiği acının bin beterini ona çektirmeden gitmeyeceğim bu dünyada.
Neden bebek olmayacakmış gibi davranıyoruz? Babası yüzünden mi?
Dilara, sana olan sevgime inanıyor musun? Seni uğrunda ölecek kadar çok seviyorum.